Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu ne yapacağız bu sefer arkadaşlar, voleybol oynuyoruz.
Son kez.
Bakın bak bak bak. Baba yallah. Öf. Bakın bakın.
Ha, aferin be.
Eylül de oradan çekiyor bakın.
Bırak çıksın. Abi.
Merhaba desene ya.
Yok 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 kaçıyorum. Bundan sonra hata yok.
Eylül. Eylül kanalından çekiyor. Ben de kanalımdan çekiyorum.
Yavaş hareket yap sen.
Yolla baba.
Bundan sonra hata yok abi.
Öf. Öf.
Hatayı kabul etmiyoruz.
Arkadaşlar evet. Bakın.
Bağırmayın, hiç gerek yok.
Oy.
Al abi.
Hadi. Of. Of. Hadi. Arkadaşlar kısa ama eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum.
Samet bana bıraksan.
Eğer bunu videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımı şuradan abone olmayı unutmayın. Eylül'ün kanalında da şuradan abone olmayı unutmayın.
Adamın kanalı var. Kanal açtı valla.
Hadi görüşürüz. Bye.
Ulan bırak.